Ah. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oynayacağız. Şimdi 12.1.0. Bugün galiba birisini kaldırabileceğim, bilmiyorum. Evet. Ama böyle göstereyim. Yani. Evim buradan düşmem gerekmiyor mu? İyi, ne yapalım? Abi. Size bir tane bir şey göstereceğim. Buradaki normal toptan sıkıldınız mı? Tamam. Size yani altın topun yerini göstereceğim. Geçin. Ha. Hı. Ya. Git. Hı. İstemiyorum seni. Git. Hı. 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 Oha. Bakın, bunun nasıldığını biliyorsunuz. Evet. Ama asıl sorun burada. Şimdi göstereceğim size. Ama ilk önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şuraya göstereyim. Altın top. Bakın, seçtim. Büyük altın top yapamazsınız. Direkt öyle boyut normal.
Ya şunu. Bakın. Altın topa dönüştü. Yani göstereceğim size o kadar. Yani like abone olursanız bilmeyenler için. Hocam 1000 kişi biliyordur ya. Hı. Güç oldu. Hı, gel. Gel. Hı. Eşit olsun. Bekle. Eşit olsun bari. Ah, kuramayım. Eşit olun. Eşit olun, tamam. Burada top havada kalıyor mu? Sorabilir miyim? Kalıyor mu? Top havada kalıyor mu? Allah ya. Kalmıyor mu? Ay, top yok. Top ışınlanıyormuş oğlum. Top ışınlanıyormuş lan. Eşit oldu. Tamam, bir tane video atmıştım. Bu arada galiba bazı kişi anlamamış olabilir. Yani bir şey göstereceğim de onu herkes biliyor zaten. Sırası da. Tamam bu. Al. Ah, aydınlatıyor. Ah, bu kadar. Ah, bunu herkes biliyor. Çünkü olmuyor. Olmuyor. Ah. Ah, herkes biliyor bunu zaten. Biliyorum. Biliyorum. Ben de bilmiyorum. Şimdi sana göstereyim. Onun birisi mi geldi lan? Ya yeter yeter de ne. Ha. Gam gam geldi. Koy istediğim bir yere. Neyse arkadaşlar, bu sonu anlattım. Video çekeceğim. Bu videonun devamını çekeceğim, söz veriyorum. Tamam hadi bay.
Biz de aldım.
Tamam alma. Ana.
Saydı.
Ah.
Bu dünyada.